Üsame İbni Zeyd radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cennetin kapısında durdum, oraya girenlerin çoğunluğu dünyada bir şeyleri bulunmayan yoksullardı. Varlıklı kimselerse hesaba çekilmek üzere alıkonulmuşlardı. Şu kadar var ki onlardan cehennemlik olanların cehenneme sevk edilmeleri emrolunmuştu. Bu konudaki diğer bir rivayette Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Şairlerin söylediği sözlerin en doğrusu Lebid'in şu sözüdür. Biliniz ki Allah'tan başka her şey yok olacaktır. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Peygamber Efendimiz cenneti ve cehennemi görmüş ve haklarında bilgi vermiştir. 2. Fakirler cennete daha erken girecek ve orada çoğunlukta olacaklardır. 3. Zenginlik, mal, mülk ve evlat çokluğu kıyamet gününde fayda vermez. 4. Dünya ve içindekiler geçicidir. Dünyaya bağlanıp kalınmasının dinimizde hoş karşılanmayış sebebi budur. 5. Doğru bir sözü ve şiiri hakikate delil göstermek caizdir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize zühd hayatını doğru anlamayı ve Resulullah Efendimiz gibi uygulayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Amin.